Kullarım <Gülüşmeler> <laughs> <laughs> çok zengin sanarsın Arap şeyi Kompleksim olmadı hiç beni gören sanar şeydi Rendifte sanal şehrin Tupak gibi kalıcı Endem de çalar Jaden Punchlarda yüzüne vurur sanki Jason Statham Ben yüzüne mal dedikçe o illaki sırıtır Şu an ritim tutuyorsun ve iş işte değişimin kanadı Bir de yaptırmakla olmuyor ki stüdyonda yaratım Geceleri sokaklarda herkes Tony Montana Her an koşmak gerekebilir ayakkabını sıkı bağla Tuzaklardan tuzak beğen çünkü hip hop rabiren Çıkış yolunu bulamadıkça olacaksın kangren Ver andı ver sesiyle kimlik oldu Tyson? Benim flowlarım onun vuruşlarından farsız ya hakem koyun attığım punchları saysın artık attığım müzik evinde çalar zamansız şu anda kontra kontrolden çıktı döndü kontravolta haline Kusura bakma underground bu kral tv tarife Bir baktan anlamayan okurum tane tane Olay punchline'sa budur fakat değil ne sana ne Paris'e Yeraltı sessiz kaldı birkaç yıldır hamile Siken sikene şu boku ki zaten aynı kafe aynı ses Bakın kızlar benim sesim son erdin iyi değildir Bari sizi de gitar çalayım gelin benle sahile Hep aynı kafiye 2008 çıkışlı kontra zenci çocuk bir aspirinle döndü dahiye Michael Jackson'dan iyi, Ahmet Sandan iyi Bir Türkçem olmasa bile Lady Gaga'dan hap getirdim herkese